Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün şirinlik muskasını yapacağım. Şirinlik muskası sizi güzel ve olumlu göstermeye yarayan bir muskadır. Çok da güzel, etkili bir şeydir. Mesela sevdiğiniz kişinin yanına gittiğinizde sizi sempatik ve tatlı görmesini sağlar. Bu işlem için çok para alıyorlar. Özellikle falcılara gittiğinizde yapıyorlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Şöyle getiriyorum, net bir şekilde alın ekran görüntüsünü. Arkadaşlar aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugünkü yapacağımız işlem kazayı def etme işlemi. Kazayı def etme işlemi nedir? Trafik kazası olma ihtimali olduğu zaman kişilerin üzerinde bazen çok dalgınlık ya da benzeri şeyler olur. Bunları uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir bu. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyoruz arkadaşlar.